İşte e, Word atıyorum, crack'ini buluyorsun falan. O tür bir şey indireceksin. O WinZip minzip gibi. Adam içine koyuyor virüsü. Sen onu indiriyorsun. Löp diye. Adamın sistemine gidiyor. Diyor ki kardeşim diyor, Denyo'nun biri diyor bunu diyor bilgisayarına indirdi diyor. Hemen diyor yolunu bul. Sen de o ara zaten bilmiyorsun. Giriyorsun abi bilgilerini falan filan. Benim girdiğim mailde, yani o, o mailde YouTube'la alakası yoktu. Twitch'le vardı. Twitch mi o yüzden dondu. Bak yine bir, biri arıyor bak. Spektrum arıyor herhalde internet. Hello?
Hi, this is Spectrum. We are calling to inform you that the service interruption you reported has been cleared.
Ha oğlum niye arıyorsun?
If you are still experiencing a service interruption, please call us back and we will be glad to assist you. We apologize for the inconvenience and thank you for being our customer. Goodbye.
Bu ne la şimdi? Bize atar yaptı kapattı Allah'ıma. Neyse. Neyse abi attı mı? Oradan sonra ben bir baktım abi benim o Twitch'i kullandığım mail gitmiş. Hemen aradım Ediz'i. Ediz dedim. Buna dedim şey yap. Format at. Buna format attı. Ben o ara girdim YouTube'a yazdım. YouTube'a dedim ki bak benim dedim YouTube mailim değil dedim. YouTube'a dokunmayın. Merak etmeyin. YouTube'da bir şey yok dedim. Pat diye YouTube'u da mındar etti bunlar. La dedim niye? YouTube'da bir şey yok. Anlamadılar zaten başta. Sonradan dediler ki bu mailler birbiriyle zaten bağlantılı gözüküyor. Onu alan onu da alır. Abi YouTube'da büyük kanal gözüküyor dedi. Ben dedi bunu durduruyorum dedi. Abi bir durdu YouTube. Benim o son at, videolar vardı. Video yükleniyordu. Son attıklarım falan şey oldu. Ee, kalktı yani. Hani bir gözüktü bir kalktı. Anladın mı? Ben de onlar mındar oldu diye o videolar tak çektim şeye. Ee, bir daha şu an orada yani. Bir daha sonra da çektim.
Kat, katıldı.
Ee, katıla, katıla çektim. Tamam mı? Son iki üç video falan zaten bu şekilde ben paylaştıktan sonra atıyorum kaldı böyle bir iki saat yayında. Kaldıktan sonra şeye aldı böyle e, donduğu için o videolarda son yüklendiği için şüpheli video gibi sayılıyor. İşte başkası yükledi falan diye.
Kanalı askıya alıyor ya.
Kanalı askıya alıyor veya oradan video silmek isterse sildirmiyor. YouTube izin vermiyor o uygulamayı yaptıktan sonra. Son attığım videolarda kötü bir şey paylaşmıştır falan filan diye kaldırıyor. Yani benim son iki üç video şey olmadı, anladın mı? Tam, tam anlamıyla kalmadı sistemde. Sonradan benim profil resmi falan da böyle değişti. Böyle gri bir adam vardı böyle. Çubuk adam.
Aha silindi bir an.
He silindi falan.
Discord'da attılar onu.
Ondan sonra bana bir daha şifre verdiler. Ee, onu da nasıl çözdüler? Beni bana soru sordular bir sürü. O şöyle, bu şöyle. Ben dedim şu kartla ödüyorum. Bunu yapıyorum. Onda bunu kullanıyorum falan filan. Ondan sonra fasulyenin faydaları. Bir baktım tak diye şey geldi bana. Mail geldi. Mail geldikten sonra direkt şifreye girdim. Tekrardan değişmiş oldum. İşte adam sildik mildik işte. Öyle yolumuzu bulduk. Yani aslına bakarsan çok zor şeyler değil. Ee, Ayşegül. M B A yapıyorum ben de. Yayına alır. Çok merak ettiyseniz anlatırım. Ve Ege'nin son video izle abi. Ege Fitness'ı da bir dahaki yayında izleyeyim. Belki Ege ile de izleyebiliriz. Bilmiyorum, fark etmez. Ya da ben de izlerim. Şey olur, ona da destek olur. Ya da beraber de izleriz. Bir dahakine o şeye yazacağım işte. Şimdi o Can'a yazacağım. Public Car'a. Onunla da muhabbet edebiliriz. Bir de bir kız var. Onu açacağım. Onu izleyeceğiz. Yeni başlamış YouTube'a. Arkadaş gösterdi bana. Tam Twitch'te izlemelik manyak bir e, muhabbeti var kızın. Devam edeceğiz. Sizi o yüzden çok çok öpüyorum. Tamam mı? Canımızı mıncıklarım. Canımızı yerim. Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Ediz.
Evet abi.
Hadi dikkat et. Yapacak bir şey yok değil mi?
Yok abi, haberleşiriz zaten bir şey olursa.
Tamam, sağ olun. Modlara da selamlar. Modlar, modçuklar. Sağ olun. Dur kamera ya. Ağzına vurduk, tekniği yamuldu. Kendinize iyi bakın. Kahramanlar da Berkaylar, Kurtlar, Gormiler, Yiğit, Yiğidolar, Sinanlar, Osmanlar, Osman Biter, Animation, Yiğit, Yıldırım, Ada, o ne lan? Anim, evet, Sinan Güler, Sinan Alttire Güler hem de. Sinan Güler basketçi değil mi lan? N B A'de şeyde oynuyordu. Ceyda. Ceyda teşekkür ediyorum. Ceyda hep bizle, yemin ederim. Ceyda'yı bir ara bağlayın bak yayına.
Tabii Ceyda Discord'da Ceyda ablayı tanıyoruz ya.
Bilmiyorum. Ceyda abla mı? Size göre.
Ya biz öyle diyoruz, yirmi beş yaşında olsun. <laughs>
Tamam, bana küçükmüş daha. Çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Gençler.